Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birazcık soru çözeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar benim satmış olduğum bildiğiniz gibi E-Kitap Soru Bankası ve konu anlatımı P D F'leri var. Bunları arkadaşlar Google Play'den satın alabiliyorsunuz. Fakat iPhone kullanıcıları da satın almak isterse Google E-Kitaplar uygulamasını indirdikten sonra paylaşmış olduğum linkten satın alabiliyor. İster bilgisayarında, ister tabletinde, ister telefonunda kullanabiliyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, iPhone kullanan arkadaşlarımız da iOS cihazına bu soru bankası ve konu anlatımı P D F'lerini indirebiliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tanıtım amaçlı kapak sayfasını açtım ben. Bu soru bankasının kapağı arkadaşlar. Burada içindekiler kısmı var. İçindekiler kısmından arkadaşlar istediğiniz konuya erişebilirsiniz. İlk sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar ne demişiz? Türk Edebiyatı'nın ilk tevhid ve münacat örneği hangisidir? Şimdi Türk Edebiyatı'nın ilk tevhid ve münacat örneği arkadaşlar Kutadgu Bilig adlı eserdir. Fakat açıklama kısmına baktığımız zaman bir hayli bilgi mevcut. Cevap A şıkkında bulunan on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig adlı eserdir. Bu eser İslami dönem ilk eseri olarak bilinir. Bakın burada farklı bir bilgi var mesela. Bu eser İslami dönem ilk eseri olarak karşımıza çıkan bir esermiş. Eser mutluluk veren bilgi anlamı taşır demişiz. Aynı zamanda Mısır, Fergana ve Viyana adlı üç tane de nüshası bulunuyor arkadaşlar Kutadgu Bilig adlı eserin. İkinci soruma baktığım zaman Türkler arasında ilk tarikat kurucusu olarak bilinen ve yaşadığı yüzyıldan itibaren halkın üzerinde derin etki bırakan ilk sufi Hoca Ahmet Yesevi'dir. Eseri de Divanı Hikmet yani Hikmetler Divanı adlı eserdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorularımızın cevaplarında açıklama var. Açıklama olmayan sorularımız da var. Yani cevap C deyip geçmişiz, cevap D deyip geçmişiz. Onlar da açıklama gereği olmayan sorular arkadaşlar. Diğer sorumuzda ne demişiz? Atabetül Hakayık ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uzun uzun hepsini okumayacağım arkadaşlar. E şıkkına bakıyorum. E şıkkında ne demişiz? Türkçenin bilinen ilk sözlüğüdür demişiz. Hayır, Türkçenin bilinen ilk sözlüğü nedir? Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divanı Lügatü't Türk adlı eserdir. Açıklamamızda da zaten biz bunu bu şekilde yazmışız. Birkaç soru daha çözüp konu anlatımı kitabına geçeceğiz arkadaşlar. Onun da Sizlerle beraber tanıtımını yapmış olacağız. Siz de incelemiş olursunuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar daha çok yarım ve tam kafiye kullanılır ibaresiyle karşılaşıyoruz. Fakat B şıkkı yanlış bir ifade arkadaşlar. Neden yanlış? Çünkü divan edebiyatı şairleri şiirlerini yazarken tam ve zengin uyak kullanmışlardır. Şöyle devam edelim. Bir beyit karşıladı beni. Geçen sene bildiğiniz gibi beyitlerden canı yanan çok arkadaşımız oldu. Yukarıdaki beyit gazelin hangi bölümünden alınmış olabilir? Şöyle baktığımız zaman A A olarak kendi arasında uyaklı olduğunu görüyorum. Bu bana hemen matla olabilir düşüncesini getiriyor. Cevabımız da zaten D şıkkı matla arkadaşlar. Bu sefer makta beyti. Cevap makta beyti olan bir soru karşılıyor beni. Nereden bileceğiz makta beyti olduğunu? Bakın ne demişiz açıklamamızda? Makta beytine bitiş ya da mahlas beyti de denir. Mahlas biliyorsunuz şairin takma adı. Bakın ey Naili, Naili burada mahlas arkadaşlar. Bunu gördüğünüz zaman bilin ki makta beyti olması kuvvetli bir ihtimaldir. Şöyle devam edelim. Kadını ve aşkın güzelliklerini konu alan zarif ve çapkın bir anlatımla söylenmiş gazellere ne ad verilir demişiz. Cevabımız arkadaşlar E şıkkında bulunan Şuhane gazel olacak. Açıklamamız bir hayli uzun, onu da okuyalım. Şuhane gazel kadını ve aşkın güzelliklerini konu alan zarif ve çapkın bir anlatımla söylenmiş gazellere denir. on sekizinci yüzyılda Nedim bu yolda yazmış olduğu gazelleriyle tanınmıştır demişiz. Açıklamalarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle genel geçer açıklamalar değil. O yüzden soruyu çözdükten sonra doğru da yapsanız, açıklamayı okursanız farklı bir bilgi edinmeniz kuvvetli ihtimaldir. Şimdi soru bankası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Linke tıklıyor, gıcıklığına bir yıldız veriyor. Yani bu emeğe saygısızlıktır. Bir insanın bir insana iftira atmaktır aynı zamanda. Çünkü insanın emeğini baltalıyorsun, olumsuz bir izlenim bırakıp orada işte fiyat pahalı diye yorum yapıyorsun. İnsanlar ne yapıyor? Ya demek ki bu satın aldı herhalde ki o arkadaşın satın aldığını hiç sanmıyorum. Ne yapıyor? Diğer alana etkiliyor. Diğer alacak olanı etkiliyor daha doğrusu. Bu şekilde bir yaklaşım çok doğru bir yaklaşım değil. Ahlaksızca bir yaklaşım. Bunu bil yani eğer bu videoyu izliyorsan. Şimdi bu sefer konu anlatım P D F'sini açıyorum arkadaşlar. Konu anlatım P D F'leri YouTube kanalımızda videoların açıklama kısmında parça parça mevcut. Burada bir bütün halinde, aradaki fark ne diye soracak olan arkadaşlar için söylüyorum. Burada hem bir bütün halinde hem de ekleme bilgiler var arkadaşlar. Yani daha detaylı, daha düzenli ve tek bir parça halinde bulunuyor. Şimdi bu kapak görselimiz. Burada içindekiler kısmı var. Mesela saf şiir, yani öz şiir iki yüz yirmi dokuzuncu sayfadaymış. Buradan bakıyorsunuz. Ben bireyin iç dünyasına esas alanları çalışmak istiyorum diyorsunuz. iki yüz altmış dokuzuncu sayfaya tıklayıp açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'yla başlamışız. Şimdi arkadaşlar bunları zaten anlatmayacağım böyle uzun uzun. Sadece tanıtma amaçlı sizlere göstermek istiyorum. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'yla başlamışız. Burada görsellerin yanında arkadaşlar önemli bilgiler bulunuyor. Bunları es geçmeyin. Önemli bilgiler olduğu anlamına geliyor bunlar. İkinci sayfamıza bakalım. Bakın saguyla ilgili örnek var. Koşukla ilgili örnek var arkadaşlar. Örnekler de önemli tabii. Sav demişiz. Bakın sav ile ilgili örnek var. Yazılı döneme geçtik. İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'na geçtik. Kutadgu Bilig vesaire. Şöyle bakalım, gazel var. İşte gazeli anlatmışız. Şuhane gazel, hakimane gazel, rindane gazel hepsini anlattık arkadaşlar. Bakın kaside ile ilgili iki üç madde sıralayıp geçmemişiz. Oldukça detaylı anlatmışız arkadaşlar. Bakın kasidenin bölümlerine varana kadar anlatmışız. Mesnevi. Bakın Mesnevi burada ne demişiz? Mesnevi nazım şekli bazı türlerde de karşımıza çıkmaktadır. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Mevlid, Hilye, Şehrengiz, Surname. Bunlar Mesnevi nazım şekliyle yazılmış nazım türleridir arkadaşlar. Rubai, işte Rubai ile ilgili önemli bir notumuz var. Bu şekilde arkadaşlar yeterli olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Satın almak isteyen arkadaşlarımız videonun açıklama kısmında bulunan linklere ister soru bankasını ister konu anlatımını alabilirler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.